Evet, yeni bir üç versus serimize devam ediyoruz. Dün atamadım video. Dün birazcık rahatsız olduğum için ancak bugüne kısmet oldu. Bugün biraz daha toparladım kendimi. Yani dün hiç oyun oynamadım diyebilirim. Sanırım yayın açtım ama yayında belki birazcık, yani sabahtan biraz iyiydim. Sonra video ayarlarım dedim. Videoyu ayarlarken biraz sıkıntılıydı durum. Ondan kaynaklı dedim artık bir sonraki güne bakarız. Karşıda iki tane büyük champ, big champ var. Biri on üç, biri on sezonun büyük şampiyonlar. Şöyle bir, yani biraz hantal ve ham oynayabilirim. Bunun sebebi gerçekten hiç oynamadım. Oo. Bir anlık bir ya bilgisayarda bir takılmaya bir şey oldu tahminimce. Şöyle ben kesmek istiyorum bizimkinin topunu. Normalde kesmezdim ama hemen şöyle güzel bir başlangıç yapalım. O da vurursa güzel. Fazla yukarıda. Ee, çok erken yaptım ya. Aslında o topu flikleyebilseydim efsane olacaktı. Biraz da şurada boostum olsaydı gene efsane olacaktı. Bakalım ilk maçı ısınma olarak değerlendirip gene bir şöyle oyunumuzu atalım bakalım. Arada zaten Rocket League'de ara vermek iyi oluyor. Böyle motive oluyorsunuz. Gerçekten hani bazen böyle bir iki gün oyun oynamadıktan sonra giriyorum oyuna ya. Oyuna girdiğim zaman böyle daha güzel oynuyorum. Ya biraz hatalarım olabiliyor. Böyle hamlama oluyor ama daha böyle açık görüşlü oynuyorum sanki. Güzel, değmedi. Ben değer diye düşünmüştüm aslında ama son anda bakınca değemeyeceğini fark ettim. Şöyle biraz sert olmayacak ama en azından kaçırmamak adına en azından vurmuş olalım ona. Sizler de iyisinizdir umarım. Rocket League'i daha çok izliyorsunuz, seviyorsunuz. Erken atladım. Şimdi keser mi? Kesmedi. Pisliydi gene, kesebilirdi. Şimdi o vuracaktır bir kere. O da vuracaktır. Bu o da vursa çok güzel olacaktı. O vuramadı Allah'tan. Şöyle sert vurayım diyeceğim ama güzel kesti. Güzel. Bizimkinin tam önünde kalması gayet iyi oldu aslında. Çocuk toparlar mı? Yok, toparlayamaz. Yani pislik yaptı aklınca. Ama yaptığı pislik onlara daha ağır olacaktı. Neredeyse.
Böyle hemen pozisyonumuzu alalım gene. Şöyle tatlı bir dokunuş. İki kişi birden atladı korkudan. Şu değecektir yüksek ihtimal. Bizimkine güveniyorum. O yüzden atlamadım. Güzel. Ee, şöyle yapacağım ya. Çünkü boostum olmadığı için yetişemeyecektim ona. Yine de kötü bir orta oldu ama. Şöyle bizim adama doğru diye düşündüm. Bizimki görmedi. Daha doğrusu sanırım boost'u da yoktu. Çok güzel. İyi bir gol oldu. Fena değil. Karşıda birinin pingi yüz on ikilerde bir paket loss alıyor sanırım. O işaret haberi çıktığında ben de genelde paket loss alıyorum. Ve ilk topa gidelim. Adam biraz tuhaf geldi topa. Güzel. Topu kaçırmaması iyi oldu bizim için. Bizimki vuracaktır. Bizimki daha avantajlı ona. Şöyle sert vurursam dedim ama güzel tuttu çocuk. Yani sert de hani fazla da boostum yoktu orada. Kaleciye vurursan vurmadı. Kaleciye vursaydı direkt goldü kafadan. Ben oraya doğru gidince dedim kaleciye yapıştırır mı acaba? Vurabilir. Vurdu. Güzel. O da güzel. Sıkıntı yok. Bir tane adamı orada çıkartmış olduk. Ee, bunu yemiş olabiliriz. Bizim adam düzgün düşseydi tutardı onu. Bizim adam ters düştü orada. Neden bilmiyorum. Çok seri vurdu. Yanlış mı atladı, bilerek mi böyle atladı onu göremedim ama eğer düz düşseydi hiçbir sorun yaşamayacaktık. Bizim adam da. Şöyle ortaya deneyecektim. Bizimki fazla arkada kalmış. Şöyle bir deneyelim şansımızı. İki kesecek. Bizim diğer adam da buna pozisyon bulursa vurur. Bulamadı. Şöyle deneyelim. Pislikse pislik, biz de yapalım. Bir tane bize de yapmışlardı. Böyle denedik. Bizim adam atlayacaktır ona.
Bir daha vur. Bu maç hala bizim olabilir. Hala da bizim olabilir. Artık değil. <laughs> Tamam. Vuruşu yap dedi. Çok yavaş çıktım ya, neden bilmiyorum. Güzel oldu ama. Oo, bu kötü. Oo, da bu da güzel ama. Şöyle bir tane yapıştıralım. Ters düştüğünü ve sanki boost'u yokmuş gibi gördüm. Güzel. Bizim adamı attı. Bu iyi olmadı. Şu boost alana kadar inşallah gelmez top. Güzel. Güzel. Ey, yani dokunacağı çok belliydi de. Dedim acaba. Hani bazen kaçırırlar ya böyle. Sonra keşke çıksaydım bu topa derim, pişman olurum. Tam öyle pozisyon gibi gördüm. Şöyle yaparım ama tabii ona da bir şey yapamazdım. Şunu şöyle bir keselim. Bizimkiler de o. Biraz daha sert vursaydı güzel olabilirdi. Aha. Arkadaşına yanlışlıkla bumpladı. <laughs> Geri dönerken bakayım. Aynen. O da top ekranına bakıyordu sanırım. Top ekranına baktığı için diğer arkadaşını fark etmedi. Fark etmeyince de yapacak bir şey kalmadı. Güzel ortada bir maçtı bu arada. Gerçekten eğlenceliydi yani. Benim ilk maçım olduğu için ben bayağı hantal oynadım. Ve dün oynamamış olmam. Oo, gel git akışı diye bir şablon gelmiş. Bu şablondan haberim bile yoktu. Trade'lere bir süredir bakmadığım için yeni itemler neler var neler yok hiçbir bilgim de yok. Bir ara piyasayı bir incelemek lazım. Evet, maçımızı arasın bakalım. Dedim ve katılınıyor dedi. Fazla bekletmedi. Normalde bayağı bekletiyordu ama erken saatlerde sanırım fazla şey olmuyor. Fazla bekletmiyorlar. Karşıda gene bir büyük şampiyon. Bu büyük şampiyonlar sanki hani şampiyon üç veya G C'deymişiz gibi her maç çıkıyorlar nedense. Bütün G C'lerin hepsi şampiyon birlerde sanırım. Oo, çabuk çıktı. Pas attı ona.
Allah'tan kendi takım arkadaşı güzel bir vuruş atmadı. Şöyle yapacağım. Şöyle yapabilirim en fazla ona. Aslında çok güzel bir şey denedi bizimki. Ama benim boostum yoktu. O da ayrı bir konu. Karşı takım güzel paslaşarak oynuyorlar şu an. Ee, çok yakında. Hemen şu boost'u alayım. Şu adamı bırakmamamız gerekiyor geridekine. Eğer bırakırsak sıkıntılıydı o. Ve pozisyon alalım. Bir boost almam lazım. Güzel. Şunu bırakacağım. Adamları bozdum orada. O da iyi oldu. Şu boost'u alayım şunun önünden. Bizim bir adamımız çok fazla ileri çıktı. Neden bilmiyorum. Çıkmaması gerekirken. Biraz zor bir toptu ama yine de bir tur daha dokunmuş olmam iyi oldu ona. Şöyle bekleyelim. Biri arkamdaydı orada, duydum. Adamın da o topa çıkma cesareti olmadığını da gördüm. Ama şey değildi. Güzel. Bana doğru vurmadı. Vursaydı kesmeye çalışacaktım onu. Oo, şuna değemedim tekrardan ya. Alta doğru geldi. Kesecek yüksek ihtimal onu. Güzel. Valla değeceğini fark ettim de değemeyebilirdi de o yüzden. Bizden birinin çıkması lazım. Heh. Çıkmazsa sıkıntıydı çünkü. Güzel. Bir tık daha yapabilirse seri vurdu.
Beraber vursaydık güzel olacaktı. Yapma be oğlum be. Ben şurada bizim adamın üzerinden vuracaktım. Adam da öyle yapınca. Orada bir driftle çok rahat dönebilirdi bu arada. Çok heyecanlı oynamış bizimki. Yani çok aptal oynamış, heyecanlı da demeyeyim de. Evet, bizim bir adamımız gerçekten sanırım hiç takip etmeden. Şöyle yapayım bari. Allah'ım. Biraz sıkıntılı ama sebebi bizim bir adamımızdan kaynaklı. O boost ha. O boost önemliydi. Kendi vuracaktır. Dedim, vuramadı da. Vur. üç saniye kala çok iyiydi ya. <laughs> Gerçekten iyiydi. Şurası çok şanslıydı. İki adama birden çarptı. Zar zor bir bir yaptık. İnşallah ortada kalır diyecektim. Onun avantajına kaldı. Ya abi bu da kaçırılmaz ama güzel kardeşim ya. Bu da kaçırılmaz ama ya. Şu topa bakar mısın bak.
Yani yapacak bir şey yok. Bizim adam yedirtti yani orada. Biz de hani o topa çıkınca vuracak diye bekliyoruz. Adam da vuramayınca yapacak bir şey yok. Bir galibiyet, bir yenilgi. Gene olduğumuz yerdeyiz. Gene bir şey fark etmiyor. İşte böyle oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Sonra bir adam bir hata yapıyor. Tüm maç çöp. Yapacak bir şey yok. Bunlar hep vardı. Hala da var olacak. <laughs> Sonraki maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.